Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size savaş videoları çekiyoruz. Bugün ben fakir Ahmet bugün hasta olduğu için ee, video çekemedi. O yüzden onun yerine ben çekiyorum. Neden çekemediğini hemen bir Ahmet'e soralım arkadaşlar. Evet Ahmet, neden bir video çekemediğini bize söyle.
Evet arkadaşlar, neden hastalandığımı söyleyeyim. Yani neden kanalıma video atamadığımı. Arkadaşlar hastalandığım için kanalıma video atamadım. Ben Covid filan, koronavirüs falan olmadım da normal bir has-, hastalık, öksürük yani. O yüzden kanalıma video atamadım. Birazcık öksürüyorum, başım ağrıyor. Arkadaşlar hadi bakalım. Ee, hadi fakir, sen hemen savaş videona devam et.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Arda Ahmet'i duydu, duydunuz. Yanlışlıkla Arda diyecektim. Neyse, hemen savaştıralım yaratıkları. Bura, burada ne varmış? Burada bir Granny varmış. Burada ne varmış? Burada bir Grandpa varmış biliyorsunuz. Grandpa Granny'nin kocası. Hemen buralarda ne varmış? Burada Golden Freddy varmış arkadaşlar. Burada da Boris varmış arkadaşlar. Şimdi bunları kapıştıracağız. Öncelikle şunlara şöyle tıklıyoruz. Sen hey. Bunu buraya, bunu böyle yapıyoruz. Evet. Bakalım acaba e, Granny ile e, Grand, Grandpa mı kazanacak? Yoksa Boris'le Golden Freddy mi? Hadi bakalım, izliyoruz savaşı. Bu arada sizler de kanalımıza abone olup like atın. Ahmet'in kanalına hadi bakalım. Acaba hangisi kazanacak? Çok güzel bir savaş. Evet, şöyle e, savaşıyor, savaşıyorlar arkadaşlar. Hadi bakalım kimler kazanacak, onları göreceğiz. İyi dövüşüyorlar. Ondan sonra şu mutant zombiye dövüştüreceğim şu e, Boris'i arkadaşlar. İstiyorsanız bu Hello Neighbor'da da dövüştürebiliriz arkadaşlar. Şöyle izliyoruz. Evet. Şimdi bunların ikisini savaştıracağız. E, Boris'le şey öldü arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar kazananın galibi, yani bu maçın galibi Grandpa oldu. Evet Grandpa, seni alkışlıyoruz. Sıra neydi? Hangisiydi bunların, bunlardan Boris? Bu muydu? Evet. Buydu Boris. Şimdi bunu mutant zombiyle dövüştüreceğiz. Ondan sonra Tepegöz'le dövüştüreceğiz. Şöyle yapalım. Evet. Savaşıyorlar. Oha. Bunun canı yüz herhalde. Bu, bunun canı kaç bilmiyorum. Evet. Oha. Çok güzel bir savaş. Evet. Yukarı atıp atıp duruyor ve evet arkadaşlar. E, bu maçın galibi mutant zombi oldu. Hemen şöyle öldürüyorum. E, o, onu birkaç kez öldürmemiz lazım ama neyse. Hemen şuradan e, Tepegöz'ü koydum. Evet Tepegöz. Selamlar, saygılar. Şöyle Boris ordusu. Haydi Borisler. Şuradaki Tepegöz'e saldırın bakalım. Evet. Hepsi birlikte e, e, Tepegöz'e saldırıyor, saldırıyorlar arkadaşlar. Bakalım acaba kim kazanacak? Evet, Tepegöz hepsini yiyor. Arkadaşlar Borisler yiyince böyle bir değişik hale bürünüyor. Onu bilmiyorum.
Evet, hadi Borisler yenebilirsiniz Tepegöz'ü. Tepegöz bizim de dostumuz ama bu bildiğimiz bir robot arkadaşlar. Yani gerçek Tepegöz kendi mağarasında. Evet arkadaşlar, maalesef ee, Tepegöz kazandı arkadaşlar. O zaman böyle Golden Freddy'ler verse Tepegöz yapacağız. Direkt saldırmaya başladı. Haydi bakalım. E, Golden Freddy'ler şu Tepegöz'ü, robot Tepegöz'ü bir öldürün. Hemen şunu şöyle buna yapalım. Bakalım acaba Golden Freddy'ler mi kazanacak yoksa Tepegöz mü? Şunları da şöyle. Pardon, neyse onu öldürdük. Hemen şunu da şöyle öldürelim. Galiba gene Tepegöz kazandı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu Tepegöz'ü ee, bir tane Tepegöz koyacağım, tamam mı? Şöyle. Ondan sonra şunu ben öldüreyim arkadaşlar. Dur Tepegöz, sakin ol. Heh. Tepegöz direkt yedi onu. Hayır Tepegöz, Ahmet'e gitme. Neyse, saldıramaz zaten Ahmet'e. Hemen şöyle, şöyle koyalım bunlardan. Ondan sonra, ondan sonra şöyle Boris'lerden. Neyse olsun yine de. Hemen e, bunları multi yapalım. Böyle hemen şunları. Evet arkadaşlar, saldırmaya başladılar gördüğünüz gibi. Bakalım hangi kimler yenecek? Hey, sen de buna saldır. Hadi Grandpa. Evet saldırıyor. Kim yenecek acaba? Evet arkadaşlar, bu arada video kısa olacaktır. Bunu e, söyleyeyim. Zaten siz biliyorsunuz ben bazı yerleri az bir şeycik keseceğim. Ama yani e, montajda bazı yerleri kesmeyeceğiz. Yani Ahmet, evet. Hadi bakalım, hadi Golden Freddy, Grandpa'lar, Boris'ler. Şunu yenin, birkaç tane daha böyle Boris'lerden koyacağım. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, çok güzel bir savaş. Evet. Şu anda yenmeye çalışıyorlar. Hey Boris, sen de şuna saldır. Tepegöz'e saldır. Şöyle Tepegöz'e saldırtıralım. Aa, onu da yedi arkadaşlar. Tepegöz gerçekten çok güçlü. Gra- diğer Grandpa'yı ve Boris'i de yedi. Çok güçlü gerçekten arkadaşlar. Oha! Hadi Boris'ler şunu öldürün diyecektim ama zaten Tepegöz kazandı. Evet arkadaşlar, zaten Tepegöz kazandı biliyoruz. Maalesef bunu öldürdüm. Şimdi arkadaşlar bunun yerine şöyle şuraya e, hemen Siyeplov yazalım. Korkunç Tepegöz'le savaştıracağız. Yakında böyle korkunç Tepegöz gelecektir. Aa, Ahmet'e saldırıyor, olamaz. Neyse, aslında bu da işte bir icap. Hemen buraya koyalım. Önce şuraya Granny'lerle savaştıracağım. Bakalım Granny'ler mi yenecek yoksa Tepegöz mü? Hemen böyle yapalım. Evet arkadaşlar. Hemen buraya da korkunç Tepegöz'ü koyuyorum.
Haydi bakalım. Kimler yenecek acaba? Birkaç tane şöyle Boris koyuyorum. Galiba bu sefer ee, ee, Borisler yenecek. Tıklayamadım ama neyse. Ha, tıklamışım. Evet. Şu anda acaba korkunç Tepegöz mü yenecek? Şu anda izliyoruz. Oha! Bayağı bir havaya fırlatıyor. Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım. Evet şöyle. Hey Boris. Orada ne yapıyorsun ya? Neyse hemen şöyle şuradaki Tepegöz'e saldırttıralım. Acaba kimler kazanacak? Oha! Haydi bakalım yenin şunu. Artık yenin ya. Haydi bakalım. Arkadaşlar inşallah Borisler kazanır ve aa zaten e, yenmiş ya. Olamaz ya. Neyse. Havaya fırlatıp duruyor. Arkadaşlar bu arada size bir model göstereceğim. Hello Neighbor ve e, gördüğünüz gibi Palyaço Wilson yani. Bunu sonra ben başka bir videoda göstereceğim. Maalesef arkadaşlar korkunç Tepegöz yendi. O zaman bir tane şöyle ordu oluşturacağım. Evet. Şöyle, pardon, şöyle, evet. Acaba bunlar mı yenecek ya, bilmiyoruz. Haydi bakalım. Sen şuna saldırıyorsun. Sen de şuradakine. Ay pardon, yanlış bir şey yaptım ama neyse. Şöyle, evet, hepsi doğru gidiyor. Siz şuradakine saldırın. Ne oluyor An- anlamıyorum ama. Evet arkadaşlar şurada savaşıyorlar. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim. Bir on iki dakika daha arkadaşlar. Oo, buradaki Granny'yi dövüyorlar. Şunu şöyle yapalım. Hı. Evet arkadaşlar e, bu kadar kaldı. Şunları da bir bari birbirleriyle savaştıralım. Evet. Yanlış yere tıklayıp duruyorum ya. Hey sen Boris, şuna saldırıyorsun. Şöyle. Hadi bakalım git. Acaba ne olacak? Kimler kazanacak? Boris ekibi mi yoksa e, Granny ile Grandpa mı? Ama e, arkadaşlar kendileriyle dövüşüyorlar. Sizler de maalesef şu ikisine filan saldır. Ay pardon ya. Yanlışlıkla birisini öldürdüm ama yapacak bir şey yok.
Evet. Arkadaşlar bunu çok kötü dövdüler. Evet. Heh. Biraz, birazdan videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Sıra e, arkadaşlar mutant iskeletle savaştıracağım bunları. Son olacak bu. Hemen şöyle koyuyorum. Az bir şey koyacağım. Hemen bunları savaştırıyorum. Şöyle hemen buna böyle bazı kısımları hızlandıracağım. Böyle şey yaptığım yerlerde. Evet, acaba kimler yenecek? Çok kötü fırlatıyor mutant iskelet. Haydi bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz mutant iskelet çok güçlü bir yaratık. Yani normal iskeletin mutantı bu. Haydi Boris'cim haydi. Acaba kimler yenecek arkadaşlar? Haydi bakalım haydi. Aa, galiba arkadaşlar gene mutantlar yendi. Mutant iskelet yendi. Haydi bakalım saldırın. Grandpa'dan koymamışız ama olsun. Arkadaşlar mutant iskelet maalesef öldü. E, kazanan, e, kazananlar gördüğünüz gibi Golden Freddy, Granny, Boris ve evet bunlar kazandı. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Evet Ahmetciğim bir videomuzun daha sonuna geldik. Hadi bakalım bir like iste. Arkadaşlar benim iyileşmem için bir like, bir, bir abone, bir yorum yeterli. Eğer bu like'ları atarsanız ben iyileşeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım fakir sıra sende. Evet arkadaşlar. E, e, Ahmet'i gördünüz. Bir like ve bir yorum e, Ahmet'i iyileş, iyileştirecektir. beş yüz like Ahmet'i iyileştirecektir. Haydi bakalım. E, sizi çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.